Ethan Miller'ın elleri, akşamın özel yemeğini titizlikle tabaklarken hafifçe titriyordu. Üzerine narenciye beurre blanc serpiştirilmiş narin, kızarmış deniz tarağı ve bütünü tamamlayan bir tutam mikro yeşillik. Zengin, tereyağlı koku, bardakların tıngırdamasına ve yemek odasındaki müşterilerin uzaktan kahkahalarına karışarak hareketli mutfakta esiyordu. Her gece her yemeğe yüreğini döktü ama bu gece farklı hissetti.
Son tabakları doldurulurken Ethan sert bir göz attı.
Saat neredeyse gece yarısıydı ve restorantın gösterişli, lüks ortamı, boş yemek odasının sessizliğinde kaybolmaya başladı. Alnındaki teri sildi ve temizlemeye başladı ama bir şey onu kemiriyordu. Her geçen gün daha da güçlenen tanıdık bir huzursuzluk. Dışarıdan ani bir çarpma sesi yankılandı ve onu arka kapıya doğru çekti. Ethan, loş ışıkların altında hala parıldayan tertemiz mutfağa bakarken tereddüt etti. İçgüdüleri onu bunu görmezden gelmeye zorluyordu. Ama çaresizliğin sesi şefkatini geriyordu. Dışarıya çıkıp serin Chicago gecesine adım attı. Restorantın neon ışıkları arkasında titreşiyordu. Orada, bir çöp kutusunun yanında bir adam ortalığı karıştırıyordu. Kıyafetleri yırtık pırtıktı ve artıkları karıştırırken elleri titriyordu. Ethan'ın içini bir empati dalgası kapladı ve hiç düşünmeden mutfağa döndü. Geriye kalan malzemeleri, biraz kavrulmuş tavuk, solmuş yeşillikler ve bir avuç taze ot, topladı ve sadece bir kişi için bile olsa, krallara layık bir yemek yaratmaya kararlıydı. Dakikalar sonra elinde hoş kokulu bir tabakla gölgelerin arasından çıktı. "Merhaba efendim," diye yavaşça seslendi. Kalbi göğsünde çarpıyordu. Adam yorgun gözlerinde şaşkınlık titreşerek yukarı baktı. "Sana yiyecek bir şeyler hazırladım." Ancak Ethan yemeği teklif ederken, keskin bir alarm o anı bozdu. Güvenlik kameraları canlanırken, parlak ışıklar sokağı doldurdu ve onun nezaket eylemini saf dijital netlikte yakaladı. Ertesi sabah dünya farklı bir uğultuyla uyanacaktı. Bu Ethan'ın işine mal olacak ve hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Bu şefkat ve dayanıklılık hikayesinin derinliklerine dalmadan önce, lütfen bir dakikanızı ayırıp kanalımıza abone olun. Desteğiniz hayati önem taşıyor ve bu güçlü anlatıları daha fazla kişiyle paylaşmamıza yardımcı oluyor. Abone olarak bu yolculuğun bir parçası olursunuz ve bizi ilham veren ve moral veren hikayeler anlatmaya devam etmeye teşvik edersiniz. O yüzden lütfen şimdi abone ol butonuna basın. Mutfaktaki hava, kavrulmuş sarımsak ve kekik kokusuyla ağırlaşmıştı. Rahatlatıcı bir sıcaklık, Ethan'ı tanıdık bir kucaklaşma gibi sarıyordu. Etrafında yayılan yemek senfonisine rağmen, rahatsız edici bir his içini kemiriyordu. Tencerelerin çınlaması, gecenin yaramazlıklarını anlatan garsonların kahkahaları, sorgulamaya başladığı bir hayatın yankıları gibiydi.
Kaşlarını sildi, şüpheyi bir kenara itti ve bunun yerine, yakında mutfak kapılarının ardında oturan varlıklı müşterilerin masalarını süsleyecek olan mutfak şaheserine odaklandı. Ancak kremalı polenta yatağının üzerinde kızarmış kuzu incikten oluşan ustaca bir düzenleme olan son yemeği tabağına koyarken, bakışları pencereye doğru kaydı. Dışarıda canlı şehir hayatla dolup taşıyordu ama bir gölge dikkatini çekti ve onu yakınına çekti. Sadece bir blok ötede, titreyen bir sokak lambası çöp bidonunun yanında toplanmış bir figürü aydınlatıyordu. Ve ışığı adamın zayıf bedenine zar zor ulaşıyordu. Ethan'ın kalbi sıkıştı. Bu silüeti, boyun eğen omuz çöküntüsünü, büyük zorluklara işaret eden boş bakışı tanıdı. Ani bir gürültü, boğuk bir lanetin takip ettiği bir çarpışma, onu daldığı düşüncelerden kopardı. Ethan hiç düşünmeden arka kapıdan çıkıp, mutfağın sıcaklığını ve restorantın gürültüsünü geride bıraktı. Gece havasının soğuğu ona soğuk bir dalga gibi çarptı ama kararlılığı sarsılmazdı. Adama yaklaştığında, yırtık pırtık kıyafetleri ve hayatta kalma hikayeleriyle dolu bir yüzü görünce kalbi ağrıdı. "Merhaba efendim," diye seslendi Ethan usulca. Sesi neredeyse fısıltıyı aşıyordu. Adam durakladı. Çökmüş gözlerinde şaşkınlık parlıyordu. "Sana yiyecek bir şeyler hazırladım." Plakayı uzatırken sahne, şehrin amansız temposunu uzaktan hatırlatan bir siren sesiyle kesildi. Ethan'ın eli korkudan değil, acil bir bağ kurma arzusundan titriyordu. Önlerindeki katı gerçeklik karşısında anıtsal görünen basit bir jest olarak tabağı uzattı. Adamın gözleri genişledi. Yemeğe uzanırken yüz hatlarına inanamama ve şükran karışımı bir ifade yayıldı. Ancak gözleri ortak bir anlayışla buluştuğunda, restorantın güvenlik alarmının tiz çığlığı bu anı paramparça etti. Parlak ışıklar sokağı dolduruyor ve sahneyi net bir şekilde aydınlatıyordu. Ethan dondu. Kameralar canlanırken plaka havada asılı kaldı ve onun şefkatli hareketinin her ayrıntısını yakaladı. Üzerindeki merceğin ağırlığını neredeyse hissedebiliyordu. Hem nezaketinin hem de dünyasının katı gerçekliğinin sessiz tanığıydı. Ertesi sabah, güneş Chicago'nun üzerinde yükselirken, Ethan'ın kalbi, eylemlerinin sonuçlarıyla yakında yüzleşeceğinin bilinciyle burkuldu. Restoran fısıltılarla dolup taşıyordu ve havadaki gerginlik elle tutulur haldeydi. Sahibi Gordon Reeves, ofisinde kafese kapatılmış bir hayvan gibi yürüyordu. Kaşları öfke ve hayal kırıklığı karışımı bir ifadeyle çatılmıştı. Ethan bunu patronunun parmaklarının cilalı masaya vuruş şeklinden görebiliyordu. Yaklaşan yargılanmanın habercisi olan huzursuz bir enerji. Ethan'ın beklemediği şey, yaptığı tek iyilik eyleminin yaratacağı sonuçlardı. Tencere ve tavaları fırçalarken, durumun gerçekliği ortaya çıkmaya başladı. Bir çalışan, bu yüzleşmeyi telefonunda yakalamış, o anın ham duygusu dijital dünyaya yayılmıştı. Öğle vakti video trend oldu.
Bu, Ethan'ın şefkatiyle restorantın katı politikaları arasındaki keskin zıtlığın viral bir kanıtıydı. Saatler geçtikçe restorantın kat müdürü, yüzünde acil bir ifadeyle mutfağa daldı. Sesi titreyerek, "Ethan, bunu görmen lazım," dedi. Telefonunu uzattı. Ekran şu anda internette ortaya çıkan kaosu aydınlatıyordu. Binlerce kez izlenen video, yalnızca Ethan'ın nezaketini değil, aynı zamanda Gordon'un soğukkanlılığına karşı tepkiyi de gösteriyordu. Yorumlar yağdı, Ethan'a destek yağdı ve restorana öfke yağdı. "İnsanlar arkanızda toplanıyor," diye ısrar etti. Gözleri inanamamaktan fal taşı gibi açılmıştı. Bu, hepimizin hayal edebileceğinden daha büyük. Ethan, kendisini saran destek dalgasını emerken, içinde bir kararlılık kıvılcımının alevlendiğini hissetti. Ancak bu ateşle birlikte tüyler ürpertici bir farkındalık geldi. İstemeden de olsa kendisini şefkat ve açgözlülük arasındaki savaşın nişangahına yerleştirmişti. Kendi ayakları üzerinde durmanın ona maliyeti ne olurdu? Ve bu nezaket anı gerçekten bir harekete mi yol açacak? Yoksa sadece incelemenin sert ışığı altında yanıp kül mü olacak? Riskler artmıştı ve Ethan yapması gereken bir seçim olduğunu biliyordu. Değişimin uçurumunda dururken kalbi hızla çarpıyor. Şehrin kalp atışları kulaklarında yankılanıyordu. Sessizliğe mi çekilecekti? Yoksa kendisini susturmaya çalışan sistemle yüzleşmeye hazır olarak, bu meydan okumayla yüzleşmek için mi ayağa kalkacaktı? Cevap Chicago'nun silüeti gibi önünde belirdi. Cesur, göz korkutucu ve potansiyelle dolu. Ethan hareketli mutfakta dururken, önceki gece yaşanan olayların ağırlığı, Chicago yazının nemi gibi üzerine çöküyordu. Tencere ve tavaların tanıdık tıngırtısı havayı dolduruyordu. Ama genellikle moralini yükselten dostluk, restorantın dışında yaklaşan viral fırtınanın gölgesinde kalıyordu. Nezaket anının videosu orman yangını gibi yayılmış, onu halkın gözüne sokmuş ve hiç aramadığı bir hareketi ateşlemişti. Aşçı arkadaşlarına baktı. Yüzlerinde inançsızlık ve hayranlık karışımı bir ifade vardı. Hepsi o sabah Gordon'la yaşanan yüzleşmeye tanık olmuşlardı. Patronunun sesindeki buz gibi tonu, Gordon'un onaylamayan bakışlarının onu nasıl delip geçtiğini hatırlayan Ethan'ın kalbi hızla çarptı. Gordon öfkeyle, "Uğruna çalıştığımız her şeyi tehlikeye attın," diye öfkelenmişti. Yüzü kurumsal öfke maskesine bürünmüştü. Burası üst düzey bir kuruluş, bir hayır kurumu değil. Ancak Ethan inatçı tavayı fırçalarken gerçek onu şaşırttı. Restorantın ahlakı her zaman mükemmellik üzerineydi. Cilalı tabaklar ve bozulmamış kırlar. O parlak kaplamadaki çatlakları istemeden ortaya çıkarmıştı ve dünya izliyordu. Seçiminin gücü, görmezden gelemeyeceği bir güç, onun içinden geçti. İş arkadaşı Mia, "Ethan, bunu görmelisin," dedi. Gürültüden sesi zar zor duyuluyordu. Heyecanla gözleri kocaman açılmış bir halde, telefonunu havaya kaldırdı. Ethan yaklaştı. Yorumların akınını izlerken kalbi küt küt atıyordu.
Videoda Gordon'un öfkeli ifadesinin yanında basit bir şefkat eylemi olan yemeği teklif ettiği görülüyordu. Binlerce kişi onun arkasında toplanarak düşüncelerini paylaşıyordu. Mia, "Yorumlara bakın" diye ısrar etti. Heyecan giderek artıyordu. İnsanlar restoranı boykot edeceklerini söylüyor. Öfkeliler. Bu ima Ethan'ın aklına ağır bir taş gibi yerleşti. Bu artık sadece onunla ilgili değildi. Bu, çoğu zaman insanlardan ziyade kâra öncelik veren bir endüstrinin duyarsızlığına karşı ayaklanan bir topluluktu. Ancak bu karışıklığın ortasında Ethan bir korku kıvılcımı hissetti. Ya Gordon misilleme yaparsa? Ya uğruna çalıştığı her şeyi kaybederse? Ancak gün ilerledikçe destek dalgası daha da güçlendi. Açgözlülüğün yönlendirdiği bir dünyada, insanlık duygusuna çağrıda bulunan mesajlar sosyal medyayı doldurdu. Tables for All hashtag'i, kurumsal kayıtsızlık karşısında şefkat için toplanan bir çığlık olarak trend oldu.
Hayatın her kesiminden insanları birbirine bağladı, nezaket ve cömertlik hikayeleri bir şelale gibi dökülerek Ethan'ın etrafında büyüyen bir umut ağacı yarattı.
Kendisini bir yol ayrımında hissetti. Sessiz kalıp fırtınanın geçmesine izin mi vermeliydi? Yoksa büyüyen hareketi kucaklamalı mıydı? Restorandan uzaklaşma düşüncesi aklında oyalandı. Her şeyi mutfak hayallerine dökmüştü ama tutkusunun aynı zamanda değişim için bir araç olabileceğinin farkına varması, içinde bir ateş yaktı. Mia'nın sesi düşüncelerini böldü. "Bir şeyler yapmalısın Ethan. Bu senden daha büyük. Artık insanlar size hayranlıkla bakıyor." İhtiyaç duyduğu değişim, onu gerçeğine doğru iten dürtüklemeydi. Aniden anın ağırlığı bir aciliyet duygusuna dönüştü. Sokaktaki evsiz adamın o yemek tabağını alırken, gözlerindeki minnettarlığı hayal etti. Ethan bunun sadece işiyle ilgili olmadığını fark etti. Şef ve insan olmanın ne anlama geldiğini yeniden tanımlamakla ilgiliydi. Ethan, ailesi haline gelen takıma bakarken sesi sakinleşerek, "Hadi bir şeyler organize edelim" dedi. "Bu ivmeyi ihtiyacı olanlara yardım etmek için kullanabiliriz. Aşevi kurabilir, restorantın arta kalanını kullanabiliriz. Yapabileceğimiz çok şey var." Mia'nın yüzü aydınlandı ve çok geçmeden mutfak enerji ve fikirlerle doldu. Ethan korkunun ortadan kalkmaya başladığını, yerini kolektif kararlılığın aldığını hissetti. Yerel hayır kurumlarıyla işbirliği yapmak için diğer restoranlardan yiyecek bağışı toplamanın yolları üzerine beyin fırtınası yaptılar. Bir zamanlar katı bir düzenin ve yüksek risklerin olduğu bir yer olan mutfak, şefkat ve yaratıcılığın savaş odasına dönüştü. Ancak heyecan arttıkça daha karanlık bir gerçeklik ortaya çıktı. Restorantın satışları şimdiden düşmeye başlamıştı.
Gordon'un duyarsızlığına karşı tepkiler yaklaşan bir fırtına gibi kabarıyordu. Müşteriler boş masaların fotoğraflarını yayınlayarak boykot kararlarını paylaşıyorlardı. Ofisinde yürürken Gordon'un yüzü daha da sertleşti. Çaresizlik her hareketine sinsice yaklaşıyordu. Ethan hem kendisi hem de yanında duranlar açısından riskin arttığını hissetti. Bu sadece işini kurtarmakla ilgili değildi. Restoranların toplumdaki rollerine bakış açısının temelinde bir değişikliğin kıvılcımını ateşlemekle ilgiliydi. Dostluğun sıcaklığı, bilinmeyenin korkusuyla karışarak içini kapladı. Savaşın daha yeni başladığını biliyordu ama ilk defa kendini savaşmaya hazır hissetti. "Haydi şunu yapalım," diye ilan etti. İçinde yeni keşfettiği bir kararlılık dolanıyordu. Takım tezahüratlarla coştu ve o anda Ethan seçiminin gerçek gücünü anladı. Işığa adım atmıştı ve artık geri dönüşü yoktu. Dünya önlüğün arkasındaki kalbi görecek ve o her masa için mücadele edecekti. Çünkü herkes masada bir koltuğu hak ediyordu. Ethan mutfakta duruyordu. Tabakların takırtısı kulaklarında amansız bir davul sesi gibi yankılanıyordu. Birkaç saat önce içinde kabaran heyecan azalmaya başladı. Yerini giderek sıkılaşan bir kaygı düğümü aldı. Bu iyilik hareketinin videosu viral olmuştu ve kamuoyu Gordon'un restoranının aleyhine dönüyordu. Ancak her geçen an tehlikeler daha da netleşiyor ve sorumluluğun ağırlığı ağır bir şef paltosu gibi üzerine çöküyordu. "Mia, Ethan, sabah vardiyası için hattasın," diye seslendi. Sesinde aciliyet vardı. "Gordon seninle görüşmek istiyor." Gordon'dan bahsetmek Ethan'ı ürpertti. Kaosun ortasında müttefiki haline gelen Mia'ya bakarak ellerini bir havluya sildi. "Ne diyeceğini düşünüyorsun?" diye sordu, midesi çalkalanarak. "Muhtemelen kinci bir şey," diye yanıtladı. Kaşları endişeyle kırışmıştı. "Fakat yerinizde durmanız gerekiyor. Seni korkutmasına izin veremezsin." Yüzleşmeye hazırlanırken Ethan'ın aklı, beslediği evsiz adamla ilgili düşüncelerle doluydu. Aralarındaki kısa bağlantı artık bir cankurtaran halatı gibi geliyordu. Ona neden bu inanç sıçramasını yaptığını hatırlatıyordu. Ancak imparatorluğunu başkalarının sırtına kurmuş bir adam olan Gordon'a karşı durmak korkutucu geliyordu. Mutfak kapısı ardına kadar açıldı ve Gordon içeri girdi. Varlığı odayı bunaltıcı bir enerjiyle doldurdu. "Ethan," diye seslendi. Sesi yaygarayı kesecek kadar keskindi. "Ofisim. Şimdi." Ethan kalbi göğsünde çarparak onu takip etti. Gordon'un ödül ve övgülerle süslenmiş ofisinin duvarları bir açgözlülük kalesi gibiydi. İçeriye adım atarken kendini fırtınaya hazırladı. Gordon masasının arkasında duruyordu. Yüz hatlarına fırtınalı bir ifade kazınmıştı. "Yarattığın karışıklığın farkında mısın?" diye bağırdı. Kelimeler havayı keserek. "İtibarımızı tehlikeye attın. İnsanlar bizi boykot ediyor ve bunların hepsi sizin yanlış yönlendirilmiş hayırseverlik çabalarınız yüzünden."
Ethan yumruklarını sıktı. İçindeki kararlılık yükseliyordu. Ben sadece ihtiyacı olan birine yardım etmeye çalışıyordum, Gordon. Yapmamız gereken bu değil mi? Gordon öne doğru eğildi. Gözleri kısıldı. Bu bir hayır kurumu değil. Burada bir iş yürütüyoruz ve eylemlerinizin sonuçları var. Ben bir aşevi işletmiyorum ve sizin ahlaki mücadelenize sürüklenmeyeceğim. Her kelime bir darbe gibiydi ama Ethan geri adım atmayı reddederek dimdik ayakta kaldı. Belki de bu restorantın önceliklerini yeniden düşünmesi gerekiyor. İnsanlar aç ve yardım edebilecek imkanımız var. Yeterli. Gordon'un sesi duvarlarda yankılanarak gürledi.
Kovuldun, Ethan.
Eşyalarını topla ve dışarı çık. Sözlerin kesinliği Ethan'ın karnına bir yumruk gibi indi ama içindeki ateş daha da büyüdü. Beni susturamazsın. İnsanlar bundan daha iyisini hak ediyor, diye yanıtladı. Kalbinin titremesine rağmen sesi sakindi. Ayrılmak için döndüğünde, Mia'nın kapıda durduğunu gördü. Yüzünde şok ve destek karışımı bir ifade vardı. Ethan, bekle, diye ısrar ederek odaya girdi. Bu sadece seninle ilgili değil. Bununla büyük bir şey yapabiliriz. Topluma ulaşabiliyoruz. İhtiyaç sahipleri için aşevi kurabiliyoruz. Gordon'un yüzü öfkeyle buruştu. Senin bu konuyla bir ilgin yok Mia. Bu senin savaşın değil. Mia'nın cesareti Ethan'ın içinde bir kıvılcımı ateşledi. Bu bizim kavgamız. Biz ayakta duramayanların yanında olmazsak kim duracak? O anda Ethan bir seçim yaptı. Korkunun yolunu belirlemesine izin vermeyecekti. Sessiz kalmayacağım. Sıfırdan başlamak anlamına gelse bile ihtiyacı olanlara yardım etmenin bir yolunu bulacağım. Bununla birlikte, damarlarında kararlılık dolaşarak dışarı çıktı. Restorantın cilalı dış cephesi her zamankinden daha çok bir cepheye benziyordu ve hızlı hareket etmesi gerektiğini biliyordu. Hareket dışarıda ivme kazanıyordu ama zaman daralıyordu. Bir plana ihtiyacı vardı ve buna acilen ihtiyacı vardı. Chicago'nun hareketli caddelerine adım attığında, şehrin ağırlığı ona baskı yapıyordu. Yüzeyin altındaki değişim dalgasını şimdiden hissedebiliyordu. Yerel hayır kurumlarıyla işbirliği yapmak, restoranlardan fazla yiyecek toplamak ve küçük bir mutfak kurmak gibi olasılıkları düşünürken kalbi hızla çarptı. Ama aynı zamanda üzerinde beliren kişisel tehdidin de son derece farkındaydı. Gordon bunu yatarak kabul etmezdi. Sahip olduğu her şeyle karşılık verirdi. Ethan, davalar, karalama kampanyaları gibi tepkileri şimdiden tahmin edebiliyordu. Yine de görevinin aciliyeti alev alev yanıyordu.
Gordon'un anlamlı bir misillemede bulunabilmesi için harekete geçmesi gerekiyordu. Şehir potansiyelle canlıydı ve yükselmeye hazır bir topluluğun nabzını hissetti. Ethan'ın telefonu cebinde titredi ve bir sürü bildirim gördü. Destek mesajları yağdı ve her biriyle kararlılığı güçlendi. Etrafına bakınıp Chicago'nun hareketli sokaklarına baktı ve bir amaç duygusunun içini kapladığını hissetti. Sayfayı çevirmişti ve geri dönüşü yoktu. Önümüzdeki yolculuk zorluklarla dolu olacaktı ama o bu anı, en çok ihtiyacı olanlar için bir sığınak yaratma şansını değerlendirecekti. Şefkatle ve bir fark yaratabileceğine dair sarsılmaz inançla beslenen Ethan, derin bir nefes aldı ve vizyonunu gerçeğe dönüştürmeye hazır olarak bilinmeyene doğru bir adım attı. Ethan, State ile Madison'un köşesinde duruyordu. Şehrin ağırlığı, az önce arkasında bıraktığı ağır tencere tavalar gibi üzerine baskı yapıyordu. İşten atıldığı haberi büyük bir hızla yayıldı ve sosyal medyada ve kafelerde tartışmaların fitilini ateşledi. Herkes için tablolar hashtag'i her yerdeydi. Onu hem umut hem de korkuyla dolduran dijital bir toplanma çığlığıydı. Tek bir nezaket eyleminin böyle bir hareketi ateşleyebileceğini hiç düşünmemişti ama bu aynı zamanda sırtına bir hedef çizmişti. Karşılaştığı kargaşadan hayatları etkilenmeyen yayalar hızla geçerken, Ethan damarlarında aciliyetin nabzını hissetti. Hızlı davranması gerekiyordu. Gordon misilleme yapacaktı ve restoran sahibi onu ezmeden önce Ethan'ın bu yeni başlayan hareketi değişim için bir güce dönüştürmesi gerekiyordu. Derin bir nefes alarak telefonunu çıkardı ve Mia ve destek veren diğer birkaç iş arkadaşıyla grup sohbeti başlattı. 3. caddedeki eski lokantada buluşalım. Anonim şirketi mutfağı ve nasıl daha fazla destek toplayabileceğimiz konusunda beyin fırtınası yapmamız gerekiyor. Zaman çok önemli. Yanıtlar hızla art arda geldi ve ekrandan coşku fışkırdı. Bir isme, bir misyon beyanına ve kaynakları çekmenin bir yoluna ihtiyaçları vardı. Açılır mutfağın enerjiyle dolup taştığını, sıcak yemek kokusunun havaya yayıldığını, en çok ihtiyacı olanları ve yardım etmeye istekli gönüllüleri bir araya getirdiğini şimdiden hayal edebiliyordu. Bu onun fedakarlığının küllerinden güzel bir şey yaratma şansıydı. Yürürken Ethan'ın zihni olasılıklarla doluydu. Fazla ürün için yerel çiftliklere ulaşabilir, kalan malzemeler için diğer restoranlarla ortaklık kurabilir ve hatta yardım etmeye hazır topluluk gruplarını dahil edebilirler. Aileleri doyurma, ana unsurun nezaket olduğu bir alan yaratma düşüncesi, içinde bir ateş yaktı. Ancak restorana yaklaştığında, Gordon'un yaklaşmakta olan misillemesinin ağırlığının üzerine çöktüğünü hissetti. Adamın sektörde derin cepleri ve bağlantıları vardı. Ethan, imparatorluğunu korumak ve itibarını sarsmak için elinden gelen her şeyi yapacağını biliyordu. Korkunun onu felç etmesine izin veremezdi. Zaten çok şey kaybetmişti. Lokantanın içindeki hava pastırma ve demlenen kahve kokusuyla doluydu.
Bu, yeni çıktığı restorantın gösterişli, steril ortamıyla tam bir tezat oluşturuyordu. Arkadaşları standın etrafında toplanırken oluşan dostluk, ona neden bu yolu seçtiğini hatırlattı. "Pekala takım," dedi Ethan, sesindeki kararlılık dikkatlerini çekti. "Koşarak sahaya çıkmamız gerekiyor. İnsanların bize gelmesini bekleyemeyiz. Proaktif olmamız gerekiyor. El ilanları tasarlayalım. Duyuralım ve ilk aşevimiz için tarih belirleyelim. Topluluğa burada kalacağımızı, bu işte birlikte olduğumuzu göstermeliyiz." Mia başını salladı. Gözleri kararlılıkla parlıyordu. "Birkaç gıda bankasına gidip, bağış olarak neler alabileceğimize bakabilirim. Yeterince malzemeye sahip olduğumuzdan emin olmalıyız." "Harika," diye yanıtladı Ethan, ivmenin arttığını hissederek. "Ve gıda endüstrisindeki bazı bağlantılarımla iletişime geçeceğim. Eğer gönüllü olarak birkaç şefi gemiye alabilirsek, bu sadece yemeklerimizi zenginleştirmekle kalmayacak, aynı zamanda daha fazla dikkat çekecektir." Fikirlerin taslağını çıkarmaya başladıklarında Ethan bir umut dalgası hissetti. Ancak aklının bir köşesinde bir saatin tik takları vardı. Gordon'un onu baltalamasından önce planlarını sağlamlaştırmak için hızlı hareket etmesi gerekiyordu. Bahisler yükseliyordu ve sanki ocaktaki bir tencereden yükselen buhar gibi havadaki gerilimin yoğunlaştığını hissedebiliyordu. Tam ayrıntıları tamamlamaya başladıkları sırada Ethan'ın telefonu yeniden çaldı. Bu sefer bir uyarıydı. Ekranında yanıp sönen bir makale başlığı vardı. Yerel şefin nezaketi özel restoranda öfkeye yol açıyor. Ekteki fotoğrafta onun kararlı bir yüz ifadesiyle o tabak yemeği sunarken çekilmiş bir görüntüsü vardı. Ethan omurgasından aşağı bir ürpertinin indiğini hissetti. Makale zaten anlatının çerçevesini oluşturuyordu ve Gordon'un etkisinin sözcüklerin arasında örüldüğünü hissedebiliyordu. Hikaye onun aleyhine dönmeden ve görevi, parçalamaya çalıştığı sistemin zayiatı haline gelmeden önce hızlı hareket etmeleri gerekiyordu. "Hızlı hareket edelim," diye ısrar etti. Sesi sabit ama acildi. "Bizi boğmadan önce etkimizi duyurmamız gerekiyor. Biz sadece aşevi için savaşmıyoruz. Bir topluluk duygusu için, nasıl önemseneceğini unutmuş bir dünyada şefkat için savaşıyoruz." Bununla birlikte Ethan amacın elektrik kıvılcımını hissetti. Bu onun yükselme ve şef olmanın ne anlama geldiğini yeniden tanımlama anıydı. Yalnızca mutfakta başyapıtlar yaratan bir yaratıcı değil, aynı zamanda gözden kaçırılanlar için bir şampiyon. Gordon'la yüzleşme kaçınılmazdı ama şimdilik bir görevi vardı ve planlarını eyleme geçirmenin zamanı gelmişti. Ethan sıkışık lokantada duruyordu. Kızarmış domuz pastırması ve cızırdayan yumurtaların kokusu etrafında dönüyordu ve onu şimdiki ana oturtuyordu. Ancak yüzeyin altında, ufukta bir fırtına bulutu gibi beliren Gordon'la yüzleşmeye hazırlanırken kalbi hızla çarpıyordu. Aniden işten çıkarılmasının gerçekliği, omuzlarına ağır bir yük bindiriyordu.
Bu, yaptığı iyilik karşılığında ödediği bedelin çarpıcı bir hatırlatıcısıydı. Mia ve diğerlerine, yüzleri kararlılıkla bakarken, bir umut ışığı hissetti. Bu artık onun ekibiydi ve restorantın duvarlarını aşan bir görev için birleşmişti. Ancak riskler yüksekti. Ethan, Gordon'un imparatorluğunu korumak için hiçbir şeyden vazgeçemeyeceğini biliyordu. Ve bu da hızlı hareket etmeleri gerektiği anlamına geliyordu. "Pekala takım," dedi Ethan, havadaki gerginliğe rağmen sesi sabitti. "Bir plana ihtiyacımız var. Medya bunu zaten bir skandal olarak çerçeveliyor ve benim amacımı çarpıtmalarına izin veremem. Bunun sadece benim kovulmamla ilgili olmadığını, topluluğun bir araya gelmesiyle ilgili olduğunu göstermemiz gerekiyor." Mia başını salladı. Kaşları konsantrasyonla çatılmıştı. "Bir basın toplantısı düzenleyebiliriz. Eğer yerel haberleri de dahil edebilirsek misyonumuzu ve aşeviyle yapmaya çalıştığımız şeyleri paylaşabiliriz." "İyi fikir," diye yanıtladı Ethan, bir enerji dalgası hissederek. "Fakat tepkilere hazırlıklı olmamız gerekiyor. Gordon bunu aleyhimize çevirecek. Anlatının kontrolünü eline almasına izin veremeyiz." Tam o sırada Ethan'ın telefonu tekrar çaldı ve ekrana baktı. Popüler bir yemek blog yazarından gelen bir bildirim, midesini bulandıran bir manşeti ortaya çıkardı. Şef nezaketten kovuldu. Gordon Reeves'in restoranı hakkında şok gerçek. Makale zaten ilgi görmeye başlamıştı ve yorumlar bölümü, pek çok kişinin boykot çağrısı yaptığı bir fikir savaşı alanıydı. Ama aynı zamanda karakteriyle ilgili şüphe fısıltıları da gördü. Bu da şefkatli davranışının bir tanıtım gösterisinden biraz daha fazlası olduğunu ima ediyordu. Ethan gergin bir sesle, "Gordon zaten karşılık veriyor," dedi. "İnsanlara bunun benimle ilgili olmadığını göstermemiz gerekiyor."